Coca-Cola'dan her saat başı hediye. İsteyene H P laptop, isteyene Wii.
Abi sen nasıl depoyu doldurmazsın ya?
Arabayı ben buldum, depoyu da sen doldursaydın.
Ya bırak ya. Oğlum bir araba geliyor.
Ne oldu çocuklar?
Anadolu Sigorta olarak açıklamak görevimiz. Bir hasar durumunda hangi servise gitmeliyim? Anlaşmalıya. Bırakın kaskonuzun anlaşmalı servisi uzmanları konuştursun. Hasar işlemlerini sizin yerinize çabucak halletsin. Elinizi cebinize atmadan, aklınız aracınızda kalmadan. Acentenizi arayın, sizi anlaşmalıya yönlendirsin. Sigortalı olmak iyidir ama ne satın aldığınızı bilirseniz. Biz buna Anadolu Sigorta'da maksimum hizmet diyoruz.
Bu koskocaman kamyonun aynısından oğluma da aldım. Kendime de. Batu gel oğlum kamyonunu gör.
Aa baba süpersin.
Artık kamyon almak da onu kullanmak da çocuk oyuncağı. Çünkü B P'de kocaman, koskocaman kamyonlar var.
Gelin B P'ye, çoluk çocuk hayal ettiğiniz filoyu kurun. Yalnızca bir imzanıza bakan ünlü T E P kredimiz şimdi uzun, upuzun, çok uzun vadelerle. Beş yıla kadar vadeli ihtiyaç kredisi. Kefilsiz. Üstelik ilk ay yüzde sıfır faizle. Bankanız T E P'ten. Şehrin sınırlarını zorlayın. Yeni Opel Antara.
Dünyanın en büyük iki uluslararası finans merkezinin elektrik altyapısının arkasında Schneider Electric var. İşte evinizdeki elektrik anahtarının arkasında bu teknoloji var. Schneider Electric. İşimiz, gücümüz elektrik.
Wechselt die Anzeige der Bedienblende auf den Energiesparmodus. Yani...
Ne yapıyorsun sen Ümit?
Anlamazsın Almanca.
Kullanım kılavuzu ha? Ne yazıyormuş?
Ağır konular. Enerji tasarruf durumları.
Ee, anladın mı bari?
Dur bakalım, daha yeni başladım.
Bak, ben sana anlatayım. Diyelim ki A takımın en iyi oyuncususun. Her maç en çok sen koşuyorsun, en çok golü sen atıyorsun ve diyelim ki en az parayı da sen alıyorsun.
Ne?
Maksimum verim, minimum tüketim. Yeni A Plus enerji tüketimine sahip Siemens No Frost buzdolapları.
Ya sen bana metafor yapma Zeynep.
Siemens, gelecek evinizde. Siz farkında olmasanız da en değerli anlarımızda aslında hep bize sarılıyorsunuz. Sanko Mezonetle dünyanızı sarıyor. Ya da şöyle mi desek, dünya Mezonet'e sarılıyor.
Hayalleri süsleyen tasarımı, ekonomisi ve zengin donanımıyla sınıfının en büyüğü Aveo Sedan beklentilerinizin çok ötesinde. Chevrolet, artısı büyük.
Gün boyu enerjik hisset. Limon çiçeğiyle yirmi dört saat süren ferahlık bu deodorantta. Şaşırtıcı değil mi? Yeni Nivea deodorant Enerji Fresh.
Bir ülkenin kaderini değiştiren büyük lider. Kurtuluş Savaşı'ndan Büyük Millet Meclisi'nin açılışına kadar yaşananları Atatürk kendisi anlatıyor. Milliyet sizin için derlemeye devam ediyor. Merakla beklediğiniz Atatürk Atatürk'ü Anlatıyor kitabının ikinci cildi Ulusal Giz geliyor. beş yüz fotoğraflı dev boyuttaki bu eşsiz eser Milliyet'le yirmi dokuz kupona. İlk kupon yarın Milliyet'te. Hemen sahip olmak isteyenlere cumartesi Milliyet'le altı Y T L.
Beni bekliyordun demek.
Yaz bir kenara.
Tüm sırlar açığa çıkacak. Korsanlar yirmi beş Mayıs'ta sinemalarda.
Lavaş gibi gülen inek şimdi Türkiye'de. Lezzetli mi lezzetli, üstelik çok besleyici. Çocukların sevdiği, annelerin güvendiği peynir.
Yüzü aşkın ülkede milyonlarca ailenin güvenliğini sağlayan kahraman kim? Kalemino. Üstün kale teknolojisinin sevilen, tercih edilen güler yüzü. Kilidin kalesi, Kale Kilit.
Avantajları takip et. Megane Hatchback otuz bir bin iki yüz kırk, Megane Sedan otuz bir bin altı yüz elli Y T L'den başlayan fiyatlarla. Üstelik yirmi bin Y T L'ye on iki ay sıfır faiz. Kaçırma.
Türkiye'de ilk defa Şekerbank'tan kredi kapınızda. İlk dört ay ödemesiz ve kırk sekiz ay vadeli. Üstelik hayat sigortanız hediye.
Annem bana masal okuyor.
Annem sırdaştır.
Çok güzel benim annem. Annesi çok iyi.
Çok.
Kollarımı açamıyorum ki daha.
Anneler hak ediyor. Anadolu Hayat Emeklilik'ten şimdi de ev hanımları için emeklilik planı.
Anne! Duydun mu?
Türkiye'de ilk defa Şekerbank'tan kredi kapınızda. İlk dört ay ödemesiz ve kırk sekiz ay vadeli. Üstelik hayat sigortanız hediye.
Defile nasıldı?
İyiydi.
Aa, yağmur mu yağıyor?
Bu sabah yağmur var İstanbul'da. Sen ne yaptın?
Bankadaki işleri hallettim. Oradan o turizm şirketine uğradım. Ha, bir de istediğin kitabı aradım. Epey dolaştım. Ama sonunda buldum.
Oo, sen bugün bayağı iş yapmışsın Mazhar.
Sorma, parmaklarıma kara sular indi.
T T Net, Türkiye'nin interneti.
Hit olur bu laf, hit.
Eyvallah.
Coca-Cola'dan her saat başı hediye. İsteyene H P laptop, isteyene Dell.
İyi günler mahalleli. D-Smart tanıtım kampanyasının bugünkü oğlum kampanyanın ortasından geçir. Bugünkü ayağında yüzün üzerinde yerli ve yabancı kanalı bizim için nasıl sıralamış D-Smart, bunu göreceğiz. Evet, sinema dizi. Nergis abla, Neriman abla buraya çok güzel böyle dizilelim. Çok güzel. Belgesel. Gelin abicim böyle Recep abi, Ali abi. Ablacım senin şapka olmamış, temaya aykırı duruyoruz. Spor böyle geç. Evet, çok güzel. İşte yüksek teknoloji ürünü D-Smart'ın olayı budur.
Türkiye'nin faturasız dijital platformu D-Smart.
Erotik. Halkın arasına karışma. on ikiden sonra yayındasın.